Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, Fatır Suresinin tefsiriyle yeniden beraberiz. İnşallah bugün otuz bir, otuz iki, otuz üçüncü ayetler ve devamını inşallah yapmaya gayret edeceğiz. Ee, öncesini hatırlama anlamında yine tekrar edecek olursak yirmi dokuz ve otuzuncu ayetlerimiz şöyleydi. Allah'ın kitabını okuyanlar, namazı dosdoğru kılanlar ve bizim kendilerine rızık olarak verdiklerimizden Allah yolunda gizli ve açık sarf edenler asla zarar etmeyecek bir ticareti beklerler. otuzuncu ayet, çünkü Allah onların ecirlerini kendilerine aynen öder ve lütfundan daha da artırır. Zira o çok bağışlayıcıdır, çok ihsan edicidir. Evet, Cenab-ı Allah hiçbir ameli zayi etmeyeceğini, kendisine itaat edenlere lütfundan ve ihsanından artıracağını haber veriyor. otuz birinci ayetimiz şöyle, evet asıl bizim dersimizin başladığı nokta. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezî evheyna ileyke minel kitâbi huvel hakku musaddikan limâ beyne yedeyh. İnnallâhe bi'ibâdihi lehabîrun basîr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sana vahyettiğimiz bu Kur'an kendisinden önceki kitapları tasdik eden hak kitaptır. Şüphe yoktur ki Allah kullarından haberdardır, hakkıyla görendir. Kıymetli kardeşlerim, bizler müminler olarak, Müslümanlar olarak Kur'an'a iman eden, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a iman eden kimseler olarak şunu kabul ediyoruz. Kur'an'dan önce indirilmiş kitaplar vardı. Yine Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dan önce de gönderilmiş peygamberler vardı. Bizim imanımız ve itikadımız odur ki işte Amentü'de de bunu e, zikrederiz hatırlarsanız. Allah'a inanmak, e, meleklerine inanmak, kitaplarına inanmak deriz değil mi? Peygamberlerine inanmak. Yani e, Kur'an'dan önce ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan önce de İncil'in, Tevrat'ın, Zebur'un indirildiğine, indirildikleri anda hak olduklarına, tahrif edilmeden önce, bozulmadan önce hak olduklarına ve onları tebliğ eden peygamberlerin kıymetli olduğuna, değerli olduğuna, onların bizim de peygamberimiz olduğuna, getirdikleri e, efendim e, yine getirdikleri, tebliğ ettikleri şeyin tevhid olduğuna, Allah'ın varlığı ve birliği olduğuna hepimiz iman ediyoruz, itikad ediyoruz. Ancak şunu da biliyor ve itikad ediyoruz ki Kur'an'ın inmesiyle birlikte ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber olarak gönderilmesiyle birlikte daha önceki kitapların hükmü kaldırılmıştır ve daha önceki peygamberlerin şeriatı artık tabiri caizse iptal olmuştur. Şu an itibariyle Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliği kıyamete kadar son peygamber olması hasebiyle geçerlidir ve Kur'an'ın hükümleri geçerlidir. Diğerlerinden artık yine Kur'an'ın ifadesiyle e, İslam'dan başka bir din arayan ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan başka peygamberlik arayan kimsenin o aradığı şey ondan kabul edilmeyecektir. Yani özellikle hasreten ayette İslam'dan başka bir din arayandan kendisinden onun kabul edilmeyeceği özellikle vurgulanıyor kıymetli kardeşlerim. Evet, otuz ikinci ayetimiz şöyle. ثُمَّ أَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذ۪ينَ اسْتَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللّٰهِ ذَٰلِكَ هُوَ الْفَضْلُ الْكَب۪يرُ. Sonra bu kitabı, yani Kur'an'ı, Kur'an gönderildi. Kendisinden önceki kitapları tasdik eden bu Kur'an gönderildi. Sonra bu kitabı kullarımızdan seçtiğimiz kimselere miras olarak bıraktık. Şu var ki bunların içinde kendisine zulmedenler vardır, mutedil olanlar vardır ve Allah'ın izniyle hayır işlerinde koşturanlar vardır. İşte bu miras Allah'tan büyük bir lütuftur. Kıymetli kardeşlerim, burada kendisine kitabın miras bırakıldığı kimselerden kastın müminler olduğu e, ifade ediliyor tefsirlerde. E, tabii şu kadar var ki ayetin devamında işte e, bunlar içerisinde kendisine zulmedenler vardır, mutedil olanlar vardır ve Allah'ın izniyle hayır işlerde koşturanlar vardır derken üç sınıftan bahsediyor. Ya buradan da şunu anlıyoruz. Demek ki Allah'ın verdiği bu nimetlerden herkes aynı oranda istifade edemiyor. Mesela bir beldeye, şöyle düşünelim, bir beldeye aynı yağmur yağıyor ama e, bir çiftçinin tarlasında ürün daha verimli oluyor, daha efendim işte gür oluyor, mahsul daha fazla oluyor ama öbüründe aynı şeyi elde edemeyebiliyor. E, neden? E, aynı yağmur aynı yağdı aslında. Demek ki o çiftçinin bir mahareti de var. Yani Allah'ın verdiği bereketin yanında, Allah'ın verdiği ihsanının yanında aynı zamanda demek ki o toprağın işleyiş şeklinin, ona verilen emeğin, efendim e, onun ekim tekniğinin de faydası veyahut da e, farkı oluyor. Burada da e, Allah'ın gönderdiği bu Kur'an herkese gönderiliyor. Fakat demek ki herkes aynı istifade edemiyor. Halihazırda bunu görüyoruz. Çünkü Kur'an'ın hükümleri ortada olduğu halde bu hükümlere itaat etmeyenler, günah içerisinde olanlar var, günahkarlar var. Yani ne iman noktasında e, iman etmeyenler var.
E, iman edip fasık olanlar var, günah işleyenler var. O imanının gereğini yapmayanlar var. E, bir de günah işlememeye gayret edenler var bir ikinci grup olarak da. Yani hatalar var, kusurlar var ama tövbe var, efendim itaat var, elinden gelen gayreti gösterme var. Bunlar orta sınıf deniliyor. Bir de e, sabıkı, e, sabık bil hayrat, yani hayır işlerinde yarışma. Böyle adeta ömürlerini e, İslam'a, Kur'an'a, dine, imana vakfetmiş kimseler, bu uğurda yarışan kimseler vardır diyor. Dolayısıyla e, Cenab-ı Allah bunları bu şekilde e, ayırmış ve tabii ki e, Allah'a itaat eden, e, onun dinine hizmet eden büyük mükafata nail olacak kimselerdir. Günahkar olan kimseler de zarar eden kimselerdir. Bunu böyle bilmek gerekiyor. Evet. Cennatu adni yedhulunaha yuhallevne fiha min esavira min zehebin ve lu'lu'a ve libasuhum fiha harir. Ve kalu elhamdülillahillezî ezhebe anna'l hazan. İnne rabbena legafurun şekur. Ellezî ehallena dârel mukameti min fadlih la yemessuna fiha nesabun ve la yemessuna fiha lugub. Sadakallahul azim. otuz beşinci ayete kadar okumuş oldum. Şöyle otuz üçüncüden itibaren bu mirasa konanlar, yani o Kur'an mirasına konanlar ve o Kur'an'ın içerdiği hükümleri, e, emirleri yapmakla görevli olanlar, nehilerden kaçınmakla görevli olan kimseler, sorumlu olan kimseler, bu sorumluluklarını yerine getirdikleri zaman, o Kur'an'a hakkıyla mirasçı oldukları zaman, o Kur'an'a hakkıyla hadim oldukları zaman, Kur'an Müslümanı, Kur'an mümini, Kur'an'ın yolunda giden müminler, Müslümanlar oldukları zaman kıymetli kardeşlerim, o zaman işte adn cennetlerine girerler. Orada kendileri için büyük nimetler vardır. Altından bilezikler ve inciler vardır. İncilerle süslenirler ve oradaki elbiseleri ipektendir. Yine derler ki korkuyu bizden gideren Allah'a hamdolsun. Şüphe yoktur ki Rabbimiz çok bağışlayıcıdır, çok ihsan edicidir. Çünkü lütfu ile bizi temelli kılınacak olan, cennete yerleştirecek olan O'dur. Bize orada ne büyük bir yorgunluk dokunur ne de bir usanç gelir. Şimdi tabi burada özellikle otuz üçüncü ayette Cenab-ı Allah cennette müminin kavuşacağı nimetleri sıralıyor. Yani bu evet Kur'an'a biz bağlı olacağız da Kur'an'ın yolundan gideceğiz de peygambere itaat edeceğiz ama sonunda ne var? İşte sonunda adın cennetleri var. Orada güzel elbiseler var, ipekten elbiseler var. Bu dünyada belki kullanmamızın haram olduğu, erkekler için özellikle haram olduğu o güzel nimetlerin ahirette bizler için tahsis edildiği var.
E, ve otuz dördüncü ayette de korkuyu bizden gideren Allah'a hamdolsun. Mümin bu dünyadayken endişe içerisinde oluyor, öyle değil mi kıymetli kardeşlerim? İman sahibi ve ihlas sahibi bir mümin sonunun endişesi içerisinde oluyor. Yani acaba e, Allah benden razı mı? Yaptığım ameller makbul mü? E, hesaba çekildiğim zaman hesabım kolay olacak mı? Hesabım çetin olacak mı? Münker, nuak, e, münker ve nekirin suallerine Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an, Peygamberim Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam diye kolayca cevap verebilecek miyim? Amel defterim sağ yanımdan verilecek mi? Sıratı e, geçebilecek miyim? Hesabım kolay olacak gibi, olacak mı gibi birçok sorularla insan zaman zaman gamlanır, hüzünlenir. Dünyanın tabi bu dünyanın aynı zamanda e, sıkıntıları var, hastalıkları var, e, geçim derdi var, e, ailevi problemler var. E, Dünya zaten bir imtihan yeri, dert yeri, tasa yeri. E, cennet yurdu ise bütün bu dertlerin, o hesap verme korkusunun, e, efendim amel defterim sağ yanımdan mı verilecekti, sıratı geçecek miydim korkusunun artık azad olduğu, ateş korkusunun, cehennem korkusundan artık insanın azad olduğu, dünyanın o hastalıktır, geçimdir vesaire diğer sıkıntılarından kurtulduğu, artık huzura ve sükûna kavuştuğu, artık hüznün, yani biraz önceki saydığımız o endişelerin, gamın ve kederin olmadığı, insanın huzur ve sükûn yurduna kavuştuğu o cennet e, elbette ki müminler için bir lütuftur, ihsandır ve oraya kavuştukları zaman müminler derler ki korkuyu bizden gideren Allah'a hamdolsun. O kusurlarımızı bağışlayandır, bizi affedendir ve bu güzellikleri, bu cennetin nimetlerini bize o ihsan etmiştir. otuz beşinci ayette ise çünkü lütfu ile bizi temelli kalınacak olan cennete yerleştirecek olan odur. Bize orada ne bir yorgunluk dokunur ne de bir usanç gelir. Evet, yani bu da önemli. Yani dünyadaki o geçim gailesiyle ibadetin verdiği yorgunluk ve sıkıntılar, e, yine dünyanın işlerinin verdiği yorgunluk ve sıkıntılar, cehennem korkusunun verdiği o korku, e, cehenneme girmenin verdiği o korku, bütün bunları insan düşündüğü zaman işte deniliyor ki o cennette bize ne bir yorgunluk dokunur ne de bir usanç gelir. Artık orası e, tabiri caiz, tabiri caizse istirahat yeri, e, orası artık nimetlerle nimetlenme yeri, e, imtihanın bittiği yer. otuz altıncı ayetimiz şöyle: وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَهُمْ نَارُ جَهَنَّمْ لَا يُقْضَى عَلَيْهِمْ فَيَمُوتُوا وَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمْ مِنْ عَذَابِهَا كَذَٰلِكَ نَجْزِي كُلَّ كَفُورٍ. İnkar edenler de tabi yani cennette nimete kavuşan müminler için e, nimetler var, cennet var ama bir de inkar eden bir güruh var. O Kur'an'ı mirasçı olarak e, bütün Cenab-ı Allah bütün insanlığa gönderiyor ama Onu kendisine miras olarak kabul eden müminler ve o mirasın gereğini yerine getiren, hakkını ödeyen müminler cennet hak ediyorlar. Fakat Allah'ın miras olarak tabiri caizse yine ayette manasını bulan o miras olarak bıraktık dediği kitabın gereğini yerine getirmeyen, hakka, hukuka riayet etmeyen, Allah'a itaat etmeyen, iman etmeyen kimselerin de elbette ki varacağı yer cehennemdir. otuz altıncı ayette buna vurgu yapılarak buyuruyor ki inkar edenlere de cehennem ateşi vardır. Nasıl ki itaat edenlere cennet nimetleri var ise inkar edenlere ve isyan edenlere de cehennem ateşi vardır. Onlara ne ölüp kurtulsunlar diye ölümle hükmedilir ne de onlardan cehennem azabı hafifletilir. Bütün kafirleri biz işte böyle cezalandırırız buyuruyor Cenab-ı Allah. Evet, tabi burada cehennemin ahvali anlatılıyor değerli kardeşlerim. Nasıl ki cennet nimetlerin yurdu, huzurun, rahatın, sükunun yurdu, artık derdin, tasanın olmadığı, hüznün olmadığı bir e, mekandır cennet. E, ateş ise bunun tam tersi olarak e, sıkıntının, azabın, efendim e, ve acıların olduğu bir yer. E, ve orada bu azabı görenler ölüp yok olmayı isteyecekler. Çünkü o acının verdiği, ızdırabın verdiği o telaşe ile e, ölüp yok olmayı isteyecekler. Hatta işte ya leyteni kuntu turaba, keşke biz de o hesaba çekilip yok olan hayvanlar gibi toprak olsaydık diyecekler. E, cehenneme girmeden önce bile. Ama e, ne toprak olabilecekler o hayvanlar gibi ne de cehenneme girdikleri zaman, özellikle kafirler, çıkışı yok çünkü onların, e, ölüp yok olmak isteyecekler. Fakat Cenab-ı Allah onlara ölümle hükmedilmez buyuruyor. Yani ne ölüp kurtulsunlar diye ölümle hükmedilir ne de onların bu acılarından dolayı da azabı hafifletilir. Bugünlük e, sohbetimize burada noktayı koymuş olalım inşallah değerli kardeşlerim. Gelecek dersimize yine devam ederiz. Şimdilik Allah'a emanet olun.